yüz saniyelik yüz belgesel bölüm üç. Dalgalar yükseldiğinde, deniz öfkelendiğinde antik Yunan halkı bilirdi. Poseidon kızmıştı. O denizlerin efendisi, depremlerin ve atların tanrısıydı. Yunan mitolojisinin en güçlü figürlerinden biri ama aynı zamanda en öfkeli olanı. Poseidon, Titan Kronos'un oğluydu. Kardeşleri Zeus ve Hades'le birlikte babalarını devirdikten sonra evreni paylaştılar. Zeus gökleri, Hades yeraltını, Poseidon'a ise engin denizler kaldı. Elinde her zaman kudretli üç dişli mızrağı vardı. Bu mızrağı denize sapladığında fırtınalar kopar, dalgalar kabarırdı. Ama aynı zamanda limanları korur, denizcilere yol gösterirdi. Poseidon sadece denizleri yönetmedi. Depremlere neden olan yeraltı sarsıntıları da onun eseriydi. Bu yüzden ona yeri sallayan denirdi. Kibri ve öfkesiyle tanınırdı. Bir kenti himayesine almak için tanrıca Athena ile yarıştı. Poseidon şehre bir tuzlu su kaynağı buldu. Athena ise zeytin ağacını. Kazanan Athena oldu ve şehir Atina adını aldı. Poseidon'un birçok aşkı ve çocuğu vardı. Bazıları dev, bazıları yarı tanrı, bazıları ise canavardı. Efsanelere göre meşhur kahraman Theseus da onun oğluydu. Poseidon hem yıkım hem de bereketin tanrısıydı. Denizi sakinleştirirdi ama bir anda öfkeyle fırtınalar estirebilirdi. Onun gücünü hafife alanlar ya kayboldular ya da sonsuza dek lanetlendiler. O sadece bir tanrı değildi. Okyanusun derinliklerinde gizlenen kadim bir kudretti. Serinin devamı için kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın.